Kocaeli Üniversitesi Sürdürülebilirlik Ofisi Başkanı Profesör Doktor Sevil Veli, Science for Stronger Societies, Science and Future projesi hakkında konuşmak üzere Radyo Ki'nin Güne Bakış programına konuk oldu.
Ve sürdürülebilirliği sadece akademide değil, toplumun her kesiminde yaygınlaştırmak bizim önceliğimiz. Çünkü biz inanıyoruz ki bilimle güçlenen toplumlar iklim değişikliğine karşı daha hazırlıklı, doğal afetlere karşı daha dayanıklı ve geleceğe daha sağlam adımlarla yürür.
Profesör Doktor Sevil Veli, Science and Future projesinin içeriğini anlattı.
E, projemiz e, Avrupa Birliği'nin Ufuk Avrupa Programı kapsamında e, bir projedir e, ve Ufuk Avrupa Programı tarafından destekleniyor. E, isminden de anlaşılacağı gibi daha güçlü toplumlar için bilim projesi. E, bu bir yaklaşımı benimsiyoruz. E, çünkü toplum, e, toplumların e, geleceğe hazırlanmasında en büyük bir araç bilimdir. Ee, özellikle bu proje iklim değişikliği, doğal afetler ve dayanıklı yapılar üzerine e, odaklanan bir projedir.
Profesör Doktor Sevil Veli proje kapsamında çalıştıkları iç ve dış paydaşlardan bahsetti.
Projenin e, koordinatörü Sakarya Üniversitesi, e, Düzce Üniversitesi ve Sakarya Valiliği de projenin ortaklarıdır. E, bunun dışında Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Düzce Valiliği ve Vakıfbank ise iştirakçı kuruluşlarımızdır.
Profesör Doktor Sevil Veli düzenledikleri etkinliklerin yanında planlanan organizasyonlara da değindi.
on beş okul seçtik fakat bunların on ikisini ziyaret ettik. Önümüzdeki dönemlerde ziyaret edeceğimiz okullar var. Bu yıl yirmi altı Eylül iki bin yirmi beşte ikinci Araştırmacılar Gecesi'ni yine Umuttepe yerleşkemiz bu sefer Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştireceğiz. Geçen yıla göre çok daha zengin ve kapsamlı bir program hazırladık. Sabah saat onda başlayan bir programımız akşama kadar sürecek. Etkinliklerimizde kampüsümüz tam anlamıyla bir bilim şölenine dönüşecek.
Profesör Doktor Sevil Veli projenin öğrencilere ve topluma katkısından bahsetti.
Öğrenciler için en önemli katkı e, bilimi yaşayarak öğrenmeleri oldu. E, sınıfta teorik olarak e, duydukları bu kavramları e, uygulamalı dene, e, deneylerle somutlaştırdılar. E, ayrıca çevre bilinci, araştırma merakı ve problem çözme becerileri gelişti bunların.